Merhaba Pokemon dostları, Pokemon Ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Yine çerçeveden anlaşılacağı üzere bir abone istek videosu arkadaşlar bu. E, bu nedir diye soran arkadaşlar hemen kısaca anlatmaya çalışayım. Daha sonra konumuzun içeriğine geçeceğiz. Eğer arkadaşlar kanalımıza ücretli olarak ultra ya da üstü abonelik alırsanız, ultra işte e, Master'dı galiba ve üstü Mythical abonelik satın alırsanız arkadaşlar, bizden ayda bir defa bir tane abi şu videoyu yap şeklinde video isteğinde bulunabiliyorsunuz. Yani bu istek de değil aslında, video yaptırıyorsunuz yani. E, bunun ilk bölümünde hatırlarsanız Ash Potter isimli arkadaşımızın videosunu yapmıştık, istek videosunu. Bu bölümde ise Darkzein Net isimli arkadaşımız, yani Aziz arkadaşımızın videosunu yapıyoruz isteği üzerine. Aziz arkadaşımız sağ olsun Darkzein Net ismiyle Fakemon tasarımları da yapıyor. Belki tanıyanlarınız vardır. Tanımayan arkadaşlar da buradan söyleyeyim. Güzel tasarımlar var gerçekten. Ee, hem video fikrini verdi, video isteğinde bulundu, hem de bu videonun içeriğine sahip olan bilgileri de kendisi gönderdi. Yani bana çok fazla bir iş bırakmadı sağ olsun kendisi. Ben de ondan almış olduğum bilgileri sizlere sunacağım arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız, yani bu tarz videoların gelmesini de istiyorsanız yine yorumlar kısmında siz tabii ki bildireceksiniz bunu. Evet, başlıyorum isterseniz, laf fazla uzatmayalım. on tane bilgi var arkadaşlar elimde şu anda. Fazlası tabii ki var ama yani on taneyle bu videoyu sınırlandırayım dedim. Şöyle görüntüyü açtığımızda ilk olarak karşımızda Wobbuffet'i görüyoruz arkadaşlar. Ben buradan görüntüyü değiştireceğim sürekli olarak. Şöyle, o biraz zor olacak ama İlk e, bilgi Wobbuffet'le alakalı. Ben buradan okuyorum arkadaşlar size. Aynı zamanda Wobbuffet'in e, bilgisine sahip olduğu arkadaşı da göreceğiz birazdan. Wobbuffet ikonik sloganını bu şekilde hanımefendi diye hayrete düşüren Japon komedyen Hayashiya Sanpei'den alıyormuş arkadaşlar. Ona bir saygı duruşuymuş bu. Bu duruşu var ya Wobbuffet'in. İşte elini alnına koymasıyla alakalı arkadaşlar. O da şu görüntü. Şu an görüyorsunuz işte o Japon komedyeni. Wobbuffet'in aynı Wobbuffet de bu hareketin aynısını yapıyormuş ve Japonca ismi olan Sonans'ta, yani Wobbuffet'in Japonca ismi olan Sonans'ta bu şekilde demekmiş. Yani bizdeki eyvallah gibi bir şey oluyor herhalde. İlginç bilgilerimizden ilki buydu arkadaşlar. Pokemonlar hakkında çok ilginç bilgiler ve esinlenmeler tabii ki var. Bunlara bu şekilde devam ediyoruz. İkinci olarak sizlere sunacağım bilgi arkadaşlar. Görüntü biraz kaydı. Onu şöyle birazcık şuraya çekeyim. Bu da e, Lombre, daha doğrusu Lombre, e, Lombre ile mi alakalı? İşte hepsiyle alakalı herhalde. Yani bu evrim zinciriyle alakalı bir olaydan bahsedeceğim. Ama Lombre ile alakalıymış daha çok arkadaşlar. Hemen onun da size tabii ki şeyini sunmak istiyorum. Neden e, bir taraftan Nereden esinlenildiğini de sizlere göstermek istiyorum. Yani o görüntü de var. Lombre Japon folklorundan yokai iblisleri Kappa'dan ilham alınmış arkadaşlar. Başlarındaki su kabı su dökülürse veya kurursa Kappa'sın güç kaynağıymış. Güç kaybedeceğinden, ciddi şekilde zarar göreceğinden bahsedilirmiş, anlatılırmış. Bu yüzden de Lombre ailesinin imza yeteneği yağmur çanağıymış. Yani bu e, kafalarındaki o yağmur suyunu toplayan çanak şeklindeki tasarımları ve türlerinin de su çimen olması aslında bu ekranda görmüş olduğunuz yaratıktan, yani Kappa'dan geliyormuş arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bu da diğer bir bilgiydi. Üçüncü bilgiye geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü bilgimiz neyle alakalıymış? Froslass'la alakalıymış. Froslass'la alakalı bu bilgiyi aslında bunun Japonca ismine baktığınızda da görebilirsiniz az çok arkadaşlar. Ama ben yine de size ne olduğunu, nereden geldiğini vesaire anlatmak istiyorum. E, Froslass Japon folklorundan Yuki Ono'ya dayandırılıyor arkadaşlar. Yuki Ono nedir derseniz o da şurada hemen görüntüsünü görüyorsunuz. Yuki Ono güzel bir kadının ruhuymuş. Yuki Ono öldüğü karlı dağlarda dağlara musallat olur ve dağ gezginlerini avlar. Aslında çok da sevimli değilmiş yani. E, zaten e, yani bu Pokemon'un buz ve hayalet türü olmasının bir nedeni de bu işte arkadaşlar. Yani bu Yuki Ono'nun temel alınması. Zaten Japonca ismi Yuki Ono kelimesine çok benziyor bildiğim kadarıyla. Şu an Japonca adını hatırlayamadım ama bakarsanız zaten görmüş olursunuz diye düşünüyorum. Bu ruhtan, işte bu bir efsanemiş Japon kültüründe. Buradan esinlenerek yapılmış bir Pokemon arkadaşlar. Dördüncüye geçtiğimizde ise dördüncü Pokemon'umuz Absol. Absol'la alakalı bir bilgimiz var. Absol üç gözü ve büyük zekası olan mitolojik Japon yaratığı olan Kutabe'ye dayandırılıyormuş arkadaşlar. Bunun ne olduğunu hemen sizlere göstermek istiyorum. Kutabe'nin ne olduğunu. Hemen şöyle ekranımızda görelim. Kutabe buymuş arkadaşlar. Kutabe ölümcül bir vebanın geleceğini tahmin eden bir yaratıkmış. Aslında bilgi veren diyelim yani. Absol da zaten e, altıncı filmi de izlediyseniz hem afet Pokemon'u diye geçer hem de e, bu büyük yıkımların falan önceden haberini veren bir Pokemon olduğu söyleniyor. İşte buradan tamamen esinlenildiğini zaten anlamış oluyoruz yani. Evet, beşinci size bilgi vereceğim, hakkında bilgi vereceğim Pokemon ise Naganadel arkadaşlar. Naganadel'in de tasarımı ilginç gerçekten. Yeni Pokemon'lardan biri sayılır. E, Naganadel'i sekizinci nesil Pokemon'larını tasarlayan James Turner tasarlamış ve bu tasarımda arkadaşlar kendisi yaratık Alien filmlerinin büyük bir hastasıymış, yani fanıymış ve oradan esinlenerek yapmış bu Pokemon'u. Yaratığın ne olduğunu bilmeyenler için şu an ekrana görüntüsünü de koyuyoruz. H R Giger, aslında bunun ismi böyle miymiş tam bilmiyorum ama şık ve yabancı bir şey yapmak istediğini söylemiş ve buradan yani bir uzaylı bir yaratık, uzaylı bir yaratık nasıl olabilir? İşte böyle olabilir diyerek buradan esinlenmiş.
Xeno, Xenomorph tasarımı. Xenomorph'muş bu tasarımın adı. İşte oradan esinlenerek Naganadel'i ortaya çıkarmış James Turner arkadaşlar. Altıncı bilgimi sizlere vereceğim. Altıncı bilgi iki tane ne diyelim efsane Pokemon hakkında. Bunlar aslında efsaneler serisinde birazcık bilgisini vermiştim ama yine de burada da bilgisini verelim. Japon mitolojisinde rüzgar ve şimşek tanrısı olan Raijin ve Fuijin adlı iki tane kardeşten esinlenilmişler arkadaşlar bu Pokemon'lar. Hemen size onları da göstereyim. Ben galiba efsaneler serisinde bundan bahsetmiştim. Gayet de benziyorlar zaten dikkat ederseniz. Raijin Thunder's'tan, Fujin de Tornados'tan yani etkisini almış. Şu Raijin galiba. Şu da yani sağdaki Raijin, soldaki de Fujin'miş arkadaşlar. Bunlardan esinlenilerek yapılmış bu Pokemon'larda. Evet, devam ediyoruz. yedinci bilgiye geçtim. yedinci bilgi hangi Pokemon'la alakalıymış? Yine bir efsane Pokemon olan Solgaleo ile alakalı. Ben aslında yedinci efsaneler videosunu yaptığımda bundan muhtemelen bahsedeceğim ama burada da yine hafif bir bahsedelim arkadaşlar. Solgaleo'yu biz ilk gördüğümüzde ne anlamıştık arkadaşlar? Bu bir ateş Pokemon'u dedik ama ateş Pokemon'u çıkmamıştı. Hatırlıyor musunuz? İlk zamanlar yani. Solga, Solgaleo da güneşi yiyen aslan olarak biliniyor arkadaşlar. Bu bir aslında İspanyol efsanesi aslında. Burada bilgisi verilmemiş ama ben böyle biliyorum. İspanyol bir efsane bu. Evet, gördüğünüz üzere güneşi yiyen arkadaşlar aslan. Bu hatta şey Madrid'in, pardon o ayıydı ya gerçi. Doğru doğru, şimdi kafam karıştı. Madrid'in simgesinde güneşi yiyen ayı var arkadaşlar. Kafam oraya gitti bir anda da. İspanyol'la alakası yok galiba bunun. Bu efsaneden yola çıkılarak yapılmış Solgaleo. Güneşi yiyen aslan, yani simya aslanı olarak da kendisi geçiyormuş. E, bu yüzden arkadaşlar yani güneşin enerjisini emen, güneşin enerjisini emen bir ne diyelim kimyasal gibi görülüyormuş. O yüzden galiba çelik türü olarak söylenmiş. Ama yani ateş türü olsa daha mı güzel olurdu acaba? Bilmiyorum yani. Bana biraz öyle geldi ama yine de güzel bir bilgi, güzel bir esinlenme diye düşünüyorum. Devam ediyorum. sekizinci bilgiye geçelim. Hemen hızlı hızlı gidiyorum. sekizinci bilgide yeni bir Pokemon'umuz var. Corviknight var. Corviknight'ın nereden esinlendiği ile ilgili hemen size bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Corviknight kimliğini gizleyen ve neredeyse her zaman kötü adam olarak hizmet eden edebi bir umut olan Kara Şövalye'den ilhamını alır demiş arkadaşlar. Evet, yani zaten ne olduğu az çok belli. Bir de e, ikinci bir esinlenme şeyi daha var arkadaşlar. E, şimdi İngilizlerde şövalye muhabbeti biliyorsunuz çok fazla var. İşte burada Kral Arthur, Arthur'dan falan söz edilmiş. E, şey alırken, temel alınırken, ama burada aynı zamanda İngiliz kraliyet ailelerinin kuzgundur simgesi. Yani oradan da biraz esinlenme var Corviknight'ta zaten. İngiltere'yi temel aldığı için çok doğal yani diye düşünüyorum.
Diğer bir e, bilgiye, dokuzuncu bilgiye geçiyoruz. dokuzuncu bilgi Manectric hakkındaymış arkadaşlar. Manectric yine Japon mitolojisinden efsanevi gök gürültüsü canavarı Raiju'ya dayandırılıyormuş. Aslında bu gök gürültüsü yaratığından pek çok Pokemon yaptı bu adamlar. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar şu yaratıktan. Evet, daha çok Manectric'e benziyor, doğrudur. Ama Raiju'dan Raikou'yu da yaptık, yaptıkları söyleniyor. Oradan da esinlenme var. Bilmiyorum yani. Hatta Thundurus'un da dayandığı Fujin, fırtına ve şimşek tanrısı Raijin'in de arkadaşıymış. Burada da ek bir bilgi vermiş arkadaş. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Son olarak onuncu bilgimiz ise hangi Pokemon hakkında onuncu bilgimiz? Evet, onuncu bilgimiz de arkadaşlar sevgili e, Bisharp hakkında. Bisharp'ın da temel alındığı şeyi hemen okuyorum. Godzilla filmlerinin kendinden itiraf eden büyük hayvan, yani Godzilla hayranı olduğunu söyleyen Game Freak'teki işte bu tasarımı yapan kişi bin dokuz yüz yetmiş üçteki Godzilla ve Megalon filmindeki Megalon'dan esinlenerek herhalde, neymiş hatta adı pardon, Dev Me- Mecha Jet Jaguar'a dayanarak çizmiş bunu arkadaşlar. Bu, bunun da hemen bilgisini size veriyorum. Godzilla filmindeki şuymuş arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş üçte yayınlanan Godzilla filmindeki yaratıktan esinlenerek bu Pokemon'u tasarlamış arkadaşlar. Evet, böyle böyle Pokemon'lar hakkında sizlere kısa kısa bilgiler verdim. Nereden esinlendikleri, nerelerden geldikleri birazcık kafamızda oturmuş olabilir. Güzel bir bölümdü, güzel bir fikirdi. Sevgili Darkzein Net Aziz arkadaşımıza bu istek videosu için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza ücretli abone olduğu için de teşekkür ediyoruz. Kendisinin bilgilerini arkadaşlar sizlere bu şekilde sunmaya çalıştım. Bilgileri de bana verdi sağ olsun. Benim bulmama da gerek kalmadı. Evet. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Siz de isterseniz ultra ve üzeri abonelik alırsanız istediğiniz videoyu kanalımızda bu şekilde yayınlatabiliyorsunuz. Hem de isminizi bu şekilde andırabiliyorsunuz tabii ki. Sizin için de özel bir video olmuştur. İsminizin anıldığı, sizin istediğiniz bir video kanalımızda yer almış olacak. Dediğim gibi kanalımıza ücretli abone olabiliyorsanız, eğer ultra ve üzeri abonelik satın alabiliyorsanız ayda bir böyle bir hakkınız olduğunu unutmayın arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Aynı zamanda bu videonun devamı isteyenler de yine tabii ki yani istekte bulunabilirler. Görüşmek dileğiyle.